Hmm. Arkadaşlar merhaba. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back. Değil, welcome. Neyse. Bu bir um, susup sadece müziğimi çalayım mı? Bu bir şaka olmalı. Devam edecek mi acaba? Neyse, bu videonun ve bu kanalın amacı benim yaz tatilimi verimli geçirdiğimi size göstermek. Neden böyle e, gösterme ihtiyacım olsun? Kusura bakmayın, Türkçem biraz zayıf. Literal. Şaka yapmıyorum. Onu da düzeltmek için yine yaz tatilimi verimli geçirdiğime dair küçük dipnotlar, kitap okuyorum. Neyse. Aa, size bir şarkı çalacağım. Maalesef bir şarkı değil, yarım şarkı çalacağım. İlk yarım şarkım yayında. Dedüplüman. Bu grubun ismini de yanlış biliyorum büyük ihtimal. Dedüplüman. Aa, Sen Bilmezsin. Hangi şarkı? Sen Bilmezsin, boşver. <laughs> Çok utanıyorum kendimden. Neyse, bakın. Gitar çalmaktan böyle su topladılar. İşte gözükmüyorlar. Neyse, yani ben Mozart mıyım? Beethoven mıyım? Bu biraz şov, abartı değil mi? İki gündür gitar çalıyorum. İki gündür gitar çalmama rağmen yarım şarkı <laughs> yayınlamam da başka bir muntazamlığım. Muntazam. Muntazam ne demek ya? Muhteşemliğim. Neyse. Um, ben şarkıya başlayan Zi. Sesim biraz kötü. Ben hiçbir zaman güzel olduğunu iddia etmedim. İyi şarkı dinlemek istiyorsanız gidin Dedüplüman'dan dinleyin bu şarkıyı. Tamam mı? Biz burada kendi çapımızda bir şeyler biliyoruz. Gitarımı da yine akort ettim sizin için. Normalde akort etmeden çalıyorum. Öyle. O bana uyum sağlasın. <clears throat> Zamansız. Kötü başladık. Olabilir. Ha bu arada ben editle falan uğraşamam. Yanlış çalarsam, hani otuz ikide doğru çalarsam falan siz otuz ikiye kadar izleyeceksiniz. İşiniz ne? Bu ışığı iğrenç alıyorum ya. Keşke şöyle bir şey yapsaydım. İşte böyle çok daha iyi oldu. Keşke yatağım. Neyse ya. Size ne yatağımdan? Kulaklıklarım kulaklığımda da hiçbir şey çalmıyor. Alışkanlık. Neyse. Zamansız bu tükenişlerimin. Yanlış çaldım. Zamansız bu tükenişlerimin senden çok şey götürüşleridir. Benim derdim, benim derdim. Kız unuttum.
Derdim belki kaderimdendir, gülüşümdendir. Var da bir yok, yok da biri var. Feryadım bazen. Başla. Feryadım bazen. Nakaratı bir daha alalım. Feryadım bazen. Nerede hata yaptım ya? Feryadım ba. Feryadım. Ha, tekrar et. Elim çıkmıyor. Feryadım bazen. Feryadım bazen. Feryadım bazen bir. Neydi feryadım bazen bir? Feryadım bazen bir. Feryadım bazen bir şarkı, bazen de. Küçük bir hata yaptık başta. Feryadım bazen bir şarkı, bazen de gönlüm. Başta. Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı. Anlatmam hiç, hiç mi? Anlatmam zaten duymazlar. Öp dilimde kan tadı var. Bu kısım böyle değil. Zaten daha şarkının yarısını çaldım. Şov yaptım. Zaten hiç yakışmamasından da anlamış olabilirsiniz. Nasıl? Beğendiniz mi? Edit yeteneklerim olsaydı aslında hataları silerdim, size mükemmel bir şey yapardım ama onunla uğraşmayacağım be. Konyalıyım. Öyle arkadaşlar, lütfen e, beğenmek eyleyin. Abone olun kız bana. Ben arada böyle videolar falan atarım. Eğlenmez miyiz? Çok sıkılıyorum.